Sayım için erken değil mi Ekrem?
Çok soru soran kadınlar erkekleri kaçırırlar. Bunu biliyor muydun Beray Şahin?
Çok zulüm yapanlar da kendi kuyularını kazarlar Ekrem. Ya sen bunu biliyor muydun?
Günaydın Sevtap Hanım.
Günaydın Ekrem Bey.
Günaydın baş gardiyanım demenizi tercih ederdim. Hatırlarsanız ben sizi öyle selamlıyordum. Acele etmeyin bu arada. Ben gece nöbetinin devamı olarak kadın koğuşlarındaki sayımları aldım. Yani size pek iş bırakmadım.
Teşekkür ederim Ekrem Bey.
Ha, ben bugün ve bu gece yokum. Biraz dinleneceğim. Benim yardımcıyı Cengiz Paşa'ya bebek bakıcısı olarak götürüyorum. Var mı söyleyecek bir şeyiniz eski göz ağrınıza? Gözünüz ışıldadı Sevtap Hanım. Buyurun beraber gidelim ziyaretlerine. Ben size mani olmayayım. Buyurun buyurun. Buralar size emanet. Günaydın Ahmet Bey.
Bana hastaneyi bağlar mısınız? Ben Ahmet Kalafatçıoğlu. Kutsi Ogankulu ile ilgili bugün bana bilgi verilecekti. Anladım. Peki ne zaman kesinleşir? Tamam. Teşekkür ederim doktor bey.
Savcı hanım, odama gelebilir misiniz lütfen?
Birazdan geliyorum Ahmet Bey. Bir rapor bitiriyorum. Tamam.
Ahmet Bey raporun kendisiyle ilgili olduğunu bilse acaba ne derdi?
Hiçbir şey diyecek hali yok. Mahkumların derdiyle uğraşacağına kendi işine baksa durumu çoktan fark ederdi.
Kesinlikle efendim.
Kim bilir ne diye çağırdı sabah sabah, göreceğiz bakalım.
Efendim size kolay gelsin. İzninizle ben çıkıyorum.
Güle güle Ekrem Bey, iyi dinlenmeler.
Sağ olun. Ben üstümü değişip çıkıyorum. Sevtap Hanım, size iyi nöbetler.
Ya ne düşünüyorsun böyle derin derin? Sana baktıkça bir tuhaf oluyorum.
Niye?
Ya bir şey planlıyor gibisin. Böyle karanlık, karışık bir şey.
Yasemin'in falı gibi konuştun.
Ya bırak şunu ya.
Ekrem'le Yasemin bir iş çeviriyorlar.
Sence Ekrem bunu numaradan götürmüş olabilir mi hücreye?
Burada her şey olabilir.
Beral Şahin. Revir için çık.
Ha sen revire mi gidecektin?
Evet.
Ya Kutsiye'ye de bir sorsana, bir haber var mı?
Sorarım.
Girin. Buyurun savcı hanım. Bugün hastaneyle konuştum. Kutsi Organ Kulu'nun durumu iyi değil. Kanser olmasından şüphe ediliyor.
Ya ne kanseri? Ne safhada?
İleri safhada. Beyinde metastaz yapmış olabilirmiş.
Ekrem Bey sorarsa ne diyeyim Sevtap Hanım?
Ekrem Bey çıktı. Soran olursa Beral Şahin'i revire götürdüğümü söylersiniz.
Şimdi bu olay sizin yine moralinizi bozmasın Ahmet Bey.
Üzülmemek elde değil savcı hanım. Sonuçta bir insanın hayatı söz konusu.
Evladını öldürmüş olsa bile.
Onu yargılamak bize düşmez ki. Adalet cezasını kesmiş zaten. Bize düşen onun ölümünü değil, yaşamasını sağlayabilmek.
İstersen sana söylerim demiştin. Merak ettim. Nasıl geri alacaksın Nisan'ı?
Revir için çıkarıyorum dediğinde bunu soracağını tahmin etmiştim.
İstemiyorsan söyleme.
Söylersem bana yardım eder misin?
Ederim.
Nasıl güveneyim sana?
Ben sana güveniyorum ya. Bak Beray. Ben karar verdim. İstifa edeceğim buradan. Ekrem'e katlanamıyorum artık. Ama gitmeden önce ona bir ders olsun istiyorum. En azından başı ağrısın, canı yansın.
Nasıl olacak bu?
Bu gece Nisan'a Ekrem'in yardımcısı Gülfidan bakacakmış otelde.
Ona buna bırakıyorlar çocuğumu.
Sakin ol. Merak etme. Canan'dan çok daha şefkatlidir o kadın. Nerede kaldıklarını öğrendim. Gidip oradan alacağım çocuğu. Sonra sana getireceğim.
Yapar mısın bunu?
Yapacağım. Ahmet Bey de sevinir. Cengiz çocuğu geri getirmedi diye çok üzülüyordu.
Peki nasıl açıklayacağız bunu? Nisan'ı koğuşta nasıl barındıracağız sonra?
Ahmet Bey'e sonradan söylersem o halleder. Hem zaten Cengiz'in hiçbir hakkı yokmuş çocuğun üstünde.
Hiçbir hakkı yok.
İyi işte. Sen şimdi koğuşa git. Sakince bekle.
Sağ ol. Bayramda Nisan yanımda olacak. Bunun sevinci sana da döner mutlaka. Alemde hiçbir şey kaybolmaz Sevtap Hanım.
Ermiş gibi konuştun.
Revire götür beni. Koğuşta sorarlar şimdi. Açık vermeyelim.
Haklısın. Kapıyı aç.
Kevser, senin çocuklar gelecek mi bayramda?
Gelecekler abla hayırlısıyla.
Çocuklar sevinir. Bir bayram hediyesi bulsak onlara.
Ay ne bulacağız ki burada?
Ya bir şey dikelim. Hem kıza hem oğlana.
Kumaşınız var mı? Yorgan yüzünden erkek gömleği mi dikeceksiniz oğlana?
Benim kumaşım var.